Bunları budama yaparken nereden buluyor?
Yalova'mızın iki yüz on sekiz bin beş yüz dekar tarım arazisinin işlenen yaklaşık yüz yirmi bin dekarlık alanında da yüzde kırk beşlik bir payı meyvecilik, yüzde yirmi dörtlük bir payı hububat, yüzde onluk bir payı yem bitkileri, yüzde beşlik bir payı sebze ve yüzde üçlük bir payı da süs bitkileri sektörü almakta. Yani üç bin sekiz yüz dekardan fazla bir alanda süs bitkileri üretimimiz yapılmakta. Bu üretimimiz de yıllık yüz altmış milyon adetle adet bazında Türkiye'de üçüncü, alan bazında da Türkiye'de beşinci konumda bulunmakta. Bugün burada tanıtımını yapacağımız şakayık, kesme şakayık, yine bunlar da kesme çiçekçilik anlamında önemli bir yer tutmaktalar. Tabii şakayıkın hikayesine gelecek olursak, bundan yaklaşık yedi sekiz yıl önce Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitümüzden iki yüz adet soğanla beraber işletmesinde bulunduğumuz Mehmet Bey'in bir faaliyetiyle başlamış ve bugün itibariyle de burada üç dekarlık bir alanda, e, ve, e, faaliyet gösteren, her yıl Mayıs ayı içerisinde tüketicilere bu eşsiz nadide değeri sunan bir işletme haline gelmiş. Türkiye'mizde hali hazırda yaklaşık seksen dekarlık bir alanda, doksan dekarlık bir alanda şakayık üretimi yapılıyor. Bunun da, e, yaklaşık yirmi dekarlık bir kısmı üç üreticimizde Yalova'da yapılmakta. E, ve bu nadide üretimi, e, yıllık bu işletmede, üç dekarlık bir işletmede, e, yirmi bin deka-, yirmi bin adetin üzerinde yıllık üreterek, e, iki aylık bir sürede de soğuk hava deposunda muhafaza ederek iki aylık bir sürede de tüketiciye sunma imkanı buluyoruz. Şakayık gerçekten nadide bir ürün. Odunsu ve otsu olarak iki çeşidi bulunmakta. E, bu işletmemizde ağırlıklı olarak otsu yapıda olanları var. E, ve bu güzel rengarenk, değişik renklerde olan şakayıkları da tüketicilerimizin beğenisine, e, kullanımına sunuyoruz.
Tepe petal yapraklarının açılmasını bizim için.
Şu ben Mehmet abinin
Ama Türkiye'de yapılmayan bir şey. Bu tamamen ithal geliyor kesmesi özellikle şeyi. Onun önüne geçebilir miyiz? En azından ithalatı azaltabilir miyiz diye. Bir de ticaret yapıyoruz. Yani ticari anlamda getirisinin olacağını düşündüğümüz için böyle bir karar aldık. Bu işe başladık. Ee, severek yaptığınız bir işten e, ne, nasıl keyif alıyorsanız biz de bu işten keyif alarak yapıyoruz. Şakayın avantajı şu anda Türkiye'de çok fazla üretimi yapılmayan bir çeşit olduğu için e, yaptığınızı değerlendirme şansı buluyorsunuz. Ama e, yarın öbür gün Türkiye'de çoğalınca da belki çok fazla bu, bugünkü şartlarda yani avantajı kalmayacak. Türkiye'de ilk üreti belli oranda üretim yapan firma bizim firmamız.
Yani bu kokuyla az önce siz de tanıştınız. O kokuya ne denir daha detayını bilmiyorum yani. Bildiğim kadarıyla da özel günlerde, özel e, toplantılarda, düğünlerde vesaire e, süslemelerde gelin buketi olarak çok büyük rağbet var. Çok kıymetli, çok e, nadide bir çiçek şakayık bence. Buraya turlar düzenliyor insanlar o doğadaki çeşidi görmek için. Onun kıymetini bilirsek bunun da kıymetini bileceğiz demektir. Dolayısıyla bizim şu anda ürettiğimiz her ürün dışarıdan ithalatın belli oranda önünü kesiyor. Yani biz ihraç edemezsek bile ithalatı önlediğimiz için ihraç etmiş gibi bir faydamız oluyor ülkemize de yani. Yani ayrıca çok özel günler için, özel bir bitki yetiştirdiğimiz için, yetiştirdiğimiz ve o özel günlerine insanların katkıda bulunduğumuz için de kendimizi bir mutlu, bahtiyar hissediyoruz. Yani bu bir, nasıl diyeyim, aşktır. Tekrar ettim. Mesela bakın yoldan aşağısıyla burada fark.
Geçen sene açtı.
Saksıda olduğu için besleyemiyorsunuzdur yeterince.
Ben de onu diyorum. Ben de.
Saksıda yerde olsa açar her sene.
Geçen sene açmamıştı. Ama güzel açtılar.
İşte bu beslenme en az kırk beş gün, elli gün beş derece civarında yaşaması.
Bu sene yedi zaten. Bu seneyi soğuk yediler.
Yani soğuk yerse çiçek.
Ne olmuş aronyaların? Aronyaların iyi olmuş. İkinci senesinde.